Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Miracles Hunt oynayacağız arkadaşlar.
Evet.
Hadi oynayalım.
Arkadaşlar girdik içine.
Evet. 4, 3, 2, 1. Arkadaşlar özür dileriz bunu çekemediğimiz için.
Evet.
Ve başladı. Ben kazanacağım. Hadi bakalım en çok mucizeyi kim toplayacak?
Evet.
Arkadaşlar bu arada biz Uğur Böceği ile Kara Kedi olduk. Yani fanları gibi olduk arkadaşlar.
Evet. Güzel miyiz? Ben Uğur Böceği, ablam Kara Kedi oldu.
Evet arkadaşlar. Hadi gidelim. Başladı. Ben ortadan gideceğim.
<laughs> Ben de ortadan gideceğim.
Burada var mı? Biri kaplumbağayı hemen buldu arkadaşlar.
Nara bulduysa arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben ablamı takip etmiyorum, görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hakbot. Ha, tamam. Gitti. Hakbot. Arkamda. Arkadaşlar şu an Hakbot arkamda.
Aa, Uğur Böceği buldum arkadaşlar.
Hem Uğur Böceği oldun. Ay arkadaşlar ben öldüm.
Arkadaşlar <laughs> nereden geçeceğimi bilmiyorum.
Yakalandım.
Nereden geçeceğim ki?
<laughs> Seni görebiliyorum.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Aa, tilkiyi de buldum.
Dur sana yardımcı olacağım. Hadi hadi. Dur sen neredesin?
Nereden geçeceğim ki?
Sen neredesin ona bakayım. Bak yıldız gösteriyor zaten. Ben sana yardım ederim. İklima Hakbot var orada.
Hakbot geliyor.
Hakbot. Hakbot var orada. Koş koş koş. Gelmiyor şu an.
Nereden geçeceğimi bilmiyorum ki.
Yıldız yıldız. Bak yıldız takip ediyor. Sen de hep durup dolup dolaşıp aynı yere geliyorsun.
Yıldız buradan göster diyor.
Bak orada.
Buradan git diyor.
Git git. Oraya dönme. Git böyle. Oradan git evet. Turuncu muydu? Böyle git. Heh. Oradan değil. Dur. Heh. Hadi hadi. Ha burası.
Arkadaşlar ben de hepsini buldum.
<laughs> Burası değil. Arkadaşlar biz bir yönünü bulamadık İklima. Ben herkesi izliyorum şu an.
Ha arkadaşlar buldum.
Buldu. Arkadaşlar git git hepsini al.
Tamam, biri tilkiyi buldu.
Ben de bulacağım bakalım.
Bak plek gösteriyor kara kediye. Neyse tamam, sen de arıyı al. Tamam, kara kediyi buldular. Arıyı al, koş. Bu da çok uzakmış ya. Hadi hadi. İnşallah saniyemiz bitmez.
Mucize Ben nereden geçeceğimi biliyorum.
Koş koş koş. Hadi koş koş.
Koşmam lazım.
Şuradan git. Git git git. Düz git.
Düz gidiyorum.
Şöyle git. Koş koş. Koş. Git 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 git. Şöyle git. Heh.
Evet arkadaşlar. Yetiştim.
Kazandık.
Kazandık.
Yes, ben de geldim. Ne oldu Hard? Ne oldu? Sen niye ağlıyorsun?
<laughs> Yanlışlıkla bastım.
Yeah. <laughs> Kaybettin. Kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Güzeldi ama ya.
Evet. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.